Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu uyarınca sendikaların kamu kurum ve kuruluşlarındaki faaliyetlerinin engellenmesi, kamu görevlilerinin sendikal haklarının kullanılmasına müdahale edilmesi, sendika yöneticileri, temsilcileri ve üyelerine herhangi bir şekilde baskı yapılması, sendikal faaliyetlerinin kısıtlanması gerek ülkemizin imzaladığı uluslararası sözleşmeler gerekse ulusal mevzuatımıza göre suç sayılmaktadır. Bu bağlamda Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde daire başkanı olarak görev yapan Soner Özkan, kamu görevinin kendisine verdiği yetkiyi kullanarak mahiyetinde çalışan sendika üyelerimizin sözleşmesini feshetmek, disiplin cezası vermek, görev yerlerini değiştirmek veyahut da ünvanıyla ilgisi olmayan işlerde çalıştırmak ya da sözlü olarak tehdit etmek suretiyle faaliyetlerini engelleyerek sendikamızdan ayrılmaya zorlamıştır. Bu nedenle Eskişehir Cumhuriyet Savcılığına yaptığımız suç duyurusu sonucu ilgili hakkında kamu davası açılmıştır. Yapılan yargılama sonucu Eskişehir dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nin sekiz Aralık iki bin yirmi tarihli ilamında sanık Soner Özkan hakkında beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın yüz on sekize bir maddesi gereğince bir kimseye karşı bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya, sendikanın faaliyetlerine katılma veya katılmamaya, sendikadan veya sendika yönetimindeki görevinden ayrılmaya zorlamak amacıyla cebir ve tehdit kullanmak suçundan dört ay yirmi gün hapis cezasına hükmedilmiştir. Ayrıca beş yıl denetim süresi, süresine tabi tutulmasına da karar verilmiştir. Bununla beraber yapılan idari işlemlerle ilgili olarak da üyelerimiz adına gerekli yargı başvuruları yapılmış ve üyelerimizin hakları korunmuştur. Sendikal hakların engellenmesine dönük eylemler bağımsız yargı tarafından cezasız bırakılmamıştır. Sendikal faaliyetlerin yasalar çerçevesinde bağımsız olarak ifa edilmesinin teminatının en başta konfederasyonumuz olduğunu ilgililere ilan eder. Bu tür haksız ve hukuksuz eylemlerin her daim takipçisi olacağımızı üyelerimize ve kamuoyuna saygıyla bildiririz. Bununla beraber kamu çalışanlarının da ve sendikaların da kendi yasal haklarına sahip çıkması gerektiğini, zaman zaman e, kamu yöneticilerinin kendi yetkilerini kullanarak sendikal faaliyetlere müdahale ettiğine de şahit oluyoruz. Ancak çalışanlar bu tür durumları sendikalarına, bizlere bildirdiği, bildirdiği takdirde de e, yasaların gerektiğini yaptığını bir kez daha hep beraber görmüş olduk. Kısacası hiçbir kimse yasalardan daha güçlü değildir.